Basın mensupları, çok kıymetli hemşerilerim. Şehrimizde maalesef depremden sonra yaşadığımız sıkıntılar bir türlü bitmiyor. Şu an vatandaşlarımızın yaşadığı en büyük sıkıntı binaları ile ilgili verilmiş olan raporlar. Maalesef hiçbir teknik inceleme yapılmadan, karot alınmadan, performans deneyleri yapılmadan bazı binalara ağır, bazı binalara orta, bazı binalara hafif hasar raporu verildi. Yapılan itirazlar sonucunda ağır hasarlı verilen binaların bir kısmının hafif hasara dönüştüğünü görmekteyiz. Yine hafif hasar denilen binaların ise orta ya da ağır hasara dönüştüğü bu gelen son raporlarda gözümüze çarpmakta. Bu anlamda vatandaşların ciddi bir mağduriyeti söz konusu. Teknik inceleme yapılmadan verilen bu raporlar vatandaşı kara kara düşündürmektedir. Orta hasarlı binaların içerisinde hala insanlar oturmaktadır. Eğer bu binalar riskli ise bu insanlar bu binalarda nasıl oturmaktadır? Değilse niçin gerekli incelemeler, teknik incelemeler doğru düzgün yapılıp bu insanlar rahatlatılmamaktadır? Şimdi bununla ilgili bir borsa kurulduğu ve gizli bir elin devreye girerek raporlar üzerinde oynama yaptığı kulaktan kulağa gelen konuşmalar ve söylentiler arasındadır. Bununla ilgili çok fazla şikayet almaktayız. Ve şu an aldığım yeni bir bilgi, pazartesi gününden itibaren orta hasarlı binaların elektriğinin ve suyunun kesileceği yönündedir. Bu çok vahim bir durumdur. Eğer bu binaların gerçekten teknik incelemesi yapılmadan elektrik ve suyunu keserseniz yüz binlerce insanı sokağa mahkum edersiniz. Sevgili Kahramanmaraşlılar, depremin etkilediği yerlerdeki diğer yurttaşlarımız, eğer sizin elektriğiniz suyunuz kesilirse siz nerelerde kalacaksınız? Gerçekten teknik incelemesi yapılmış, gerçek anlamda hasarlı binalarda tabii ki oturulmasın. Ama teknik incelemesi yapılmadan verilen bu raporlar neticesinde insanlar mağdur edilirse bunun sorumlusu kim olacak? Hükümet bu konuda da sınıfta kalmıştır, beceriksizce davranmıştır ve vatandaşı mağdur etmiştir.